Şu alemi maneviye-i İslamiye'nin güneşi, temeli, hendesesi, avalim-i uhreviyenin haritası, zat ve sıfat ve şuun-u ilahiyenin kavl-i şarihi, tefsiri vazıhı, bürhan-ı natıkı, tercüman-ı satığı, şu alemi insaniyetin mürebbisi, hikmet-i hakikisi, mürşit ve hadisi, hem
Yine bir daha oku. Geçenlerde bir bildiğimiz mübarek bir zatın ağzından duydum. Kıyamete kadar baki olan Kur'an-ı Kerim diye bir şey anlatıyor yani. Cümle bu. Kıyamete kadar baki olan Kur'an-ı Kerim. Halbuki avalim-i uhreviyenin haritası Kur'an-ı Kerim'dir. Yani o şimdi basıyorlar sana adres tarif ediyor ya, şuradan dön, buradan dön, öbüründen dön. Ahirette Kur'an-ı Kerim'in navigasyonu çalışıyor. Şuradan dön, buradan dön, öbüründen ileri git. Şüphesiz doğru olan bir rehberliği var. Yani Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar değil, kıyamet daha yorun yarısı bile değil. Avalim-i uhreviyenin haritası Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Avalim-i uhreviyenin haritası Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Eğer öyle olmasa ulema neye göre bizlere yol gösterecekler? Coğrafyaya, tarihe göre mi yol gösterecekler? Kur'an ilmine göre bize yol gösterecekler. Kur'an baki değilse nasıl olacak? Tekrar oku Kur'an'ın meziyetlerini.
Kur'an-ı Hakim, şu kitabı kebir-i kainatın bir tercüme-i ezeliyesi,
Tercüme-i ezeliyesi, ebediyesi, ebediyesi demiyor, ezeliyesi. Yani ne gelmişse Kur'an'a göre gelmiş. Ne gelmişse Kur'an'a göre gelmiş. Kur'an önceden onu tercüme etmiş. Tercümesi var Kur'an'da onun. Yeni bir şey yok yani. Demek ki tercüme-i ezeliye önceden gelen ne varsa, Rabbimizin murad ettiği, yeryüzüne göndermek istediği, aleme getirmek istediği nizam neyse hepsi Kur'an-ı Azimüşşan'ın emrine göre olmuştur. Tercüme-i ezeliyesi. Evet.
şu sahaif-i arz ve semada müstetir künûz-u esma-i ilahiyenin keşşafı.
Evet. Esma-i İlahiye'nin hazinelerini keşfeden, Gerek yerde, gerek gökte, gerek gizlide, gerek aşikarda Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Onların keşşafı Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Künüz-ü Mahfiyenin şarihi, onları bildiren, bize tarif eden Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Evet.
Şu sütur-ü hadisatın altında muzmer hakaikin miftahı.
Evet. Acaba bu İran'la şey niye böyle bu oyunu oynadılar? Bütün alemin önünde rezil kepaze oldular. İsrail. Bunu Kur'an'ın esrarını bilen, bunun sırrını çözer. Muzmer hakaikin miftahı. Ekilmiş tohum, ekilmiş hakikatler, bunları bize tarif eden nedir? Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Kur'an'ı bilen bunların ne film oynadığını bilir. Muzmer hakaikin miftahı. Zer edilmiş, ekilmiş olan bütün hakikatler Kur'an-ı Azimüşşan'da bilinir. Evet.
Şu alemi şehadet perdesi arkasındaki alemi gayb cihetinden gelen iltifatat-ı rahmaniye ve hitabat-ı ezeliyenin hazinesi.
Evet, öyle bir hazine ki hitabat-ı ilahiyenin bize ne demek istiyor? Bizimle beraber kuşa, sineğe, ineğe, böceğe ne demek istiyor? Aya, yıldıza, güneşe ne demek istiyor? Nasıl bir nizam? Bunu Kur'an-ı Azimüşşan bize söylüyor. Evet.
Şu alemi maneviye-i İslamiye'nin güneşi, temeli, hendesesi.
Evet, demek güneşi, temeli, hendesesi, hendese, mühendislik. Ne yapacağını şimdi bakıyorsun, 40-50 katlı bir apartman, oturma yeri 2 kilometre, 1 kilometre neyse. Ondan sonra ortada hiçbir şey yok, kağıt var. Kağıt var senin. Kağıttan başka bir şey yok ama o kağıdı anlayan birisi alıp tatbik etti mi devasa bir bina meydana geliyor. Kağıt da halbuki. Hendese. Alemde meydana gelen bütün hadiselerin hendesesi Kur'an'dadır. Çizilmiştir. Onu anlayan bu işi anlar. Onu anlayan, yani Kur'an-ı Azimüşşan'daki o çizgileri okuyan, alemde meydana gelecek şeyleri önceden de bilir. Önceden o kağıtlara baktığı zaman ben sen bir şey anlamayız. Bir sürü çizgi, mizgi bilmem ne. Ama ehlinin eline düştü mü o, bir mühendisin eline, devasa bir bina meydana geliyor. Hendesesi. Tekrar oku.
Şu alem-i manevi İslamiye'nin güneşi, temeli, hendesesi.
Evet, bir şey yapacaksan Kur'an'ı oku, öyle yap. Orada yazılı çünkü.
Avalim-i uhreviyenin haritası.
Avalim-i uhreviyenin ahirette ne var, ne yok, nasıl, onun haritası Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Şimdi buradakiler hep suret. Geçenlerde öyle bir sual geldi bize. Yani Esma-i İlahiye burada var mı? Yahut da buradaki ahiretin aynısı mı? Buradaki ahiretin aynısıdır da gölgenin gölgesinin gölgesinin gölgesidir. Ben bir misal vereyim. Ne zamandır bilmiyorum. Yani gördüğüm rüya ahirete ait mi değil mi o da belli değil. Bir kırmızı gösterdiler bana. Kırmızı. <laughs> Ya Rabbi. O nasıl sevgidir, onu seviyorum böyle. O kırmızıya bakıyorum böyle. Hey Allah'ım, eriyorum, eriyorum. Onun sevgisinden eriyorum. Kırmızı yok. <laughs> Hiçbir şey yok ama. Sadece kırmızı bir levha. Şimdi ahiretin falan da demediler. Öyle bir kırmızıya meftuniyet. Şimdi ahirette kırmızıya böyle bir meftuniyet, <laughs> yeşile böyle bir meftuniyet, maviye böyle bir meftuniyet. Burada gölgenin gölgesinin gölgesi. Burada gördüğümüz Esma-i İlahiye'nin tecellisi gölgelerdir. Asırlar değil, asırlar ahirette. Değişik bir şey. Ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbi beşere hutur etmiştir. Ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbi beşere hutur etmiştir. Ne tahmin ediyorsan ondan 1000 defa yukarı. Milyon defa yukarı.